Merhabalar, eee, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Eee, bu seferki soru cevap değil. Eee, son zamanlarda birkaç tane duruma şahit olduğum, bana gelen şikayetlerin başlıca sebebini oluşturan gayrimenkul danışmanlarının eee, ortaya koyduğu performanslar, sorunlar, sıkıntılar. Eee, bu bayağıdır bir e, aklımda olan bir e, videoydu zaten. Son zamanlarda da e, gelen bu konudaki şikayetlerden sonra bu konu hakkında bir video çekmek istedim. En azından yapılması gerekenleri, yapılmaması gerekenleri hakkında e, biraz bilgi vermek istedim. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir algı var. Bir, e, otogalericileri, iki, e, emlak danışmanları, e, gayrimenkul ofislerinde e, güven konusunda bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. E, ortaya konulan e, durumlarla söylenilen durumlar arasında büyük farklılıklar oluşabiliyor zaman zaman. E, istenmeyen durumlar, e, haksız kazançlar ortaya çıkıyor. Bu durumda insanlar üzerinde haklı olarak bu meslek gruplarında çalışan arkadaşlar için e, farklı düşüncelere e, dalmalarına, farklı düşüncelere edinmelerine sebep oluyor. E, çok fazla yaşadığımız, çok fazla duyduğumuz durumlar var. E, bizim konumuz inşaat, gayrimenkul olduğu için e, bu konu üzerinde konuşalım. E, otomotiv tarafını konunun uzmanlarına bırakmak lazım. Yalnız o tarafta da çok fazla, özellikle ikinci el satışlarında çok fazla şikayetler, çok fazla yanlışlar, çok fazla kandırılmalar söz konusu. O konuda da dikkatli olmanızı öneririm sizlere. Şimdi o zaman biz kendi konumuz hakkında konuşmaya başlayalım. Öncelikle e, insanlar e, bir gayrimenkul arayışı içinde oldukları zaman öncelikle güvendikleri ve tanıdıkları gayrimenkul danışmanlarıyla çalışmak istiyorlar ki son derece haklılar. En azından e, kandırılma durumlarını biraz daha aşağıya çekmek e, adına e, bu düşünce olmaları son derece normal. Son zamanlarda çıkartılan belli başlı kurallar, e, uygulamaya konulan e, yeni maddeler sonrasında bu durum biraz daha düzelmeye başladı. Ama eskiden e, özellikle gayrimenkul danışmanlarının üç metrekarelik e, dükkanlarda e, hiçbir e, denetime tabi olmadan e, yıllarca para kazanmaları, yıllarca insanlara yanlış hizmet vermeleri, yıllarca insanlardan haksız kazanç elde etmeleri son derece kötü durumlara yol açtı. Son derece ters olaylara yol açtı. Bunlardan hepimiz muzdarip olduğumuz durumlar zaman zaman olmuştur. Ben de dahil olmak üzere. Şimdi arkadaşlar, gayrimenkul danışmanı olmak dışarıdan insanların şöyle bir izlenim var. Adam ne güzel üç tane ev gösteriyor, şu kadar para alıyor gibi bir durum söz konusu. Karşı taraftan bakacak olursak bu durum son derece yanlış. O insan, o sizin bahsettiğiniz üç tane kişiye ev gösteriyor dediğiniz eve belki en azından elli kişiyi götürüyordur zaman zaman. Belki sayı daha da fazla olabilir. O yüzden dolayı bu arkadaşların emeklerini, haklarını bir köşeye koyalım ve bunların adına ciddi anlamda düşünmemiz gerektiğini tekrardan altını çizmek isterim. Bunun dışında gayrimenkul danışmanlarının kendilerini o kadar kötü lanse ettikleri, o kadar kötü pazarladıkları durumlar söz konusu ki şimdi bu konular hakkında biraz konuşalım. O zaman şöyle başlayabiliriz. Öncelikle eğitim. Türk insanının büyük bir çoğunluğunun eğitiminin yetersiz olduğunu hepimiz biliyoruzdur.
Hem eğitim kalitemiz istenilen seviyenin altında hem de bu ülkede yaşayan insanların büyük bir kısmı kendilerini geliştirmekten yoksun insanlar. Bu konuya ağırlık vermeyen, önem vermeyen insanlardan oluşuyor. Gayrimenkul danışmanları içinde de küçük bir kesiminden bahsedebilirim. Çok iyi eğitim almış, kendini çok iyi geliştirmiş insanlar var ama büyük bir kısmının eğitim seviyesinin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden dolayı ilk başta yetersiz eğitim zaman zaman iş hayatında olumsuz problemlere yol açan maddelerin başına gelen durum olarak bunu yazabiliriz. İkincisi, yine Türk insanı ile ilgili bir genelleme yapalım. Bizim insanımızın stili yok. Bir giyim merakı söz konusu değil. Sadece bazılarımız örtünmek için giyiniyoruz ki, ki bu yaptığımız işten işe değişen bir durum söz konusu olmalıdır. Yeni bir insanla tanışırken ilk on saniyedeki izleniminiz çok önemli. Bu bilimsel araştırmalarla da kanıtlanmış bir durumdur. Karşıdaki insanın bakışı, verdiği enerji, kılık ve kıyafeti, karşıdaki insana güven mi veriyor yoksa güven konusunda problem mi yaratıyor? Bu zaten ilk on saniyede bizim karşı taraftan aldığımız reaksiyondur. O yüzden dolayı maalesef kılık kıyafet konusunda, stil konusunda da eksik konulardayız. Bu da yazdığımız negatif maddelerden bir tanesi. Bunu da direkt olarak söyleyebilirim. İyi eğitim almadıktan sonra yaptıkları işi tam olarak benimseyememeleri söz konusu. Şunu söyleyeyim, her insan ne iş yaparsa yaptığın, yapsın, yaptığı işi en iyi şekilde yapmak zorundadır. En iyi şekilde yapmak durumundadır. Dediğim gibi ister gayrimenkul danışmanı olun, ister bir bakkal olun, ister bir terzi olun, ister bir üst düzey bir yönetici olun. Ne iş yaparsanız yapın, yapmış olduğunuz konuya son derece hakim olmanız gereklidir. Dediğim gibi bizim kendi mesleğimize, yapmış olduğumuz mesleğe saygımızın olmaması hiçbir konuda gelişmemizi, hiçbir konuda sevilmemizi, hiçbir konuda referans olarak gösterilmemizi sağlamaz. E, maalesef olumsuz gayrimenkul danışman arkadaşların büyük bir kısmı da yaptıkları mesleği sevmeden yapıyorlar. E, kısa yoldan para kazanmak olarak bakıyorlar ki bu son derece yanlış bir davranış. Durum böyle olunca da e, bu işi yapan arkadaşlar çok kısa sürede bu sektörden e, tekrardan çekilmek zorunda kalıyorlar. Çünkü başarı sağlayamıyorlar, bir e, referans oluşturamıyorlar. E, bu şekilde davrandıkları sürece yaptıklarının dediğim gibi ne iş olursa olsun hiçbir zaman da başarı sağlayamayacaklardır. Öncelikle kafa yapılarını değiştirmeleri şart. E, bu olmazsa olmaz e, kuralların başına gelen bir durum. Sosyal medya kullanımı günümüzde en önemli durumlardan bir tanesi, belki de birincisi. Artık insanlar karşısında yeni tanıştıkları bir insan hakkında ya da tanışacakları bir insan hakkında mutlaka sosyal medyadan bir ön araştırma yapıyorlar. Ee, çoğu gayrimenkul danışmanı arkadaşımız sosyal medyada e, kendi şirketleri ya da kendi hesapları adına açtıkları e, profillerde kullandıkları terimler, kullandıkları fotoğraflar, e, attıkları storyler e, tamamıyla profesyonelliğin çok dışında, kendileri tamamıyla yanlış göstermeye dair olan uygulamalar, olan durumlar. Söylediğim gibi sosyal medya kullanımı çok önemli.
Bu konuda çok hassas olmalıyız. Artık günümüzde iş ve sosyal hayat birbirine karıştığı için insanlar birbirlerini sosyal medyadan takip ediyorlar. Hem iş konusunda hem sosyal hayat konusunda burada paylaştıklarımız, yazdıklarımız, düşündüklerimiz son derece önemli. Kafamızdan her geçeni burada yazamayız, her geçeni burada söyleyemeyiz ki bu hatayı ben de eskiden yapan birisi olarak bunu net olarak ifade edebilirim. Şimdi çok daha temkinliyiz, çok daha profesyoneliz bu konuda. O yüzden de sosyal medya kullanımı e, olumsuzluk içeren maddelerden önemli bir etkiye sahiptir. Bu konuda dikkat edilmesini tekrar tekrar önermek isterim ben sizlere. Gördüğüm e, sorunlardan bir tanesi de e, iyi bir pazarlama eğitimi almadan e, emlak satış işine girmeleri. E, şunu söyleyeyim, kendini insanlara iyi pazarlayamayan bir insanın e, sizin gayrimenkulünüzü pazarlamasını, satmasını bekleyemezsiniz. Bu çok önemli bir etken. İnsan öncelikle kendisini e, çevredeki insanlara doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde pazarlayabilmelidir ki, pazarlamak derken e, ifade etmek, tanıtmak anlamında bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın. Ondan sonra e, işine, mesleğine saygısından dolayı e, elindeki portföyleri pazarlamasında belli bir e, yol almak durumunda kalır. E, bu pazarlama durumu çok önemlidir. Pazarlama deyip geçmeyelim lütfen. İşte e, gayrimenkul danışmanlarında şöyle bir durum var. E, ben ilanlarımı sahibinden koma, hürriyet e, emlak koyayım. E, arayan olursa ilgilenirim, gösteririm. E, olay bu kadar biter. Kısa ve öz olarak e, değerlendiriyorlar. Son derece yanlış. doksanlı yıllarda, iki binli yılların başlarında kaldı bu durumların tamamı. Artık pazarlama sadece elinizdeki portföyün internete yüklenmesiyle alakalı bir durum değildir. Dediğim gibi pazarlama öncelikle insanın kendisiyle başlaması lazım. Düşünce yapısıyla, hal ve hareketleriyle, giyiniş, giyiniş tarzıyla, müşteriler arasındaki iletişimle, bunların tamamıyla bağlantılı bir durumdur. Çok güzel bir cümle olarak adlandırabiliriz. Kendini iyi pazarlayamayan bir insan sizin gayrimenkulünüzü asla iyi pazarlayamaz. Bunu lütfen altını çizin. E, gayrimenkulünüzü bir yatırım danışmanına teslim ederken e, ön araştırma yapmanızı, e, konu hakkında detaylı bilgi toplamanızı isterim. E, günümüzde çünkü bu emlak pastası çok büyük bir pasta. E, çok fazla şirket var, yerli yabancı, çok fazla gayrimenkul çalışanı var. E, bu yüzden dolayı ki e, işlerinden bazılarının ön plana çıkması için farklılıklar yapmak zorundalar. Kendilerini diğer çalışanlardan bir adım, iki adım öne atmak için farklı farklı çalışma düzenlerini, farklı farklı iş geliştirme programlarını ortaya koymaları lazım ki bizim gayrimenkullerimizi iyi bir şekilde pazarlayabilsinler. Pazarlama çok önemli. Tekrardan altını çiziyorum ben bunu. Son maddemiz, gayrimenkul danışman arkadaşlarımız yapmış oldukları emeğin karşılığını aldılar. Ve ondan sonra E, sattıkları, kiraladıkları gayrimenkul ne olursa olsun e, arkalarına bakmadan kaçmaları. Müşterinin herhangi bir ihtiyacında, e, satın alan ya da satan müşterinin herhangi bir ihtiyacında telefonlara çıkmamaları, e, kendilerine onlara zaman ayırmamaları, e, ben paramı aldım, işime bakarım artık gibilerine bir tavır takınmaları son derece yanlış. E, kısa vadede, orta vadede kendilerine müşteri kaçıracak, kendilerinin iş yapmalarını minimum seviyeye indirecek davranışların başına gelir bu olay.
Ne olursa olsun yaptığınız iş bir iletişim işi, insanlarla bir iletişim halinde olmanız gerekiyor. Bu yüzdendir ki insanlarla yedi yirmi dört iletişim halinde olmanız gerekiyor. Altına imzasını attığınız, konu hakkında aracılık yapıp parasını aldığınız insanlarla hiçbir zaman ters düşmemek gerekiyor. Her konuda yardımcı olmak gerekiyor. Bu gerek tapu satışı olsun, gerek kiralamalar olsun, gerek farklı bir seçenek olsun. Bu size inanın ki orta vadede, kısa vadede ya da uzun vadede çok daha başarılı işler getirecektir. Çok daha müşteri getirecektir ve adınızın olumlu şekilde duyulması hakkında çok önemli bir referans olacaktır. Bunu söylemek isterim. Şimdilik benim aklıma gelen maddeler bunlardır, olumsuz maddeler. Umarım bu videoyu izleyip de konu hakkında bana yardımda bulunmak isterseniz yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Tekrardan bahsedeyim son olarak, bu saydığımız olumsuz özellikler tüm gayrimenkul danışman arkadaşlarımızı tabii ki de kapsamıyor. Yalnız büyük bir kısmını kapsadığını ben çok net iyi biliyorum. Bu konuda çok fazla da polyancılık oynamayacağız burada. Gayrimenkul işi yapan arkadaşların yüzde otuzu son derece e, profesyonel, olumlu anlamda işler yaparken yüzde yetmişi, ki bunların büyük bir kısmı çok eski emlakçılardan oluşuyor. E, günümüze ayak uyduramayan, teknolojiye ayak uyduramayan, yirmi birinci yüzyıl insanının e, yapısını bilmeyen insanlardan oluşuyor. Ve bunlar yavaş yavaş artık ayıklanıyor. E, zamanla çok daha iyi yere geleceğini düşünüyorum ben bu sektörün. O bakımdan dolayı da e, profesyonel bir yardım almak isterseniz mutlaka yardım alacağınız kişiyi iyi araştırın. E, daha önce yaptığı hizmetleri, daha önce yaptığı işleri e, bir göz önünde bulundurun ve ondan sonra gayrimenkulünüzü e, kendisine emanet edin ve ondan sonra iletişime geçin. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur hem izleyenler için hem konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler için. Soru ve görüşleriniz olursa lütfen alttaki yorum bölümüne bırakın. Tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.